Kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi eşimle birlikte büyük bir temizliğe girişecektik. Ama onun öncesinde böyle uzun zamandır aklımda olan videoyu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben mesela diğer günlük vlog çeken arkadaşlarımın videolarını izlediğimde onların tavsiyesine uyarak aldığım birkaç tane ürün oluyordu. Gerçekten de memnun da kaldıklarım çok oldu. O yüzden ben de tabiri caizse memnun kaldığım ürünleri sizinle paylaşmak istiyorum. Kızlar, şurada yer silme aparatları, malzemelerim var. Burada da işte toz alırken ya da başka kurulama gibi, parlatma gibi için kullandığım bezler var. Burada da böyle minimum işte farklı kategoride olan deterjanlar var. Şöyle tek tek sizinle bir paylaşayım. İlk önce şuradan başlayayım. Şu mop benim gerçekten kurtarıcım. O kadar çok senelerdir kullanıyorum. Hem hiçbir sorun yaşamadım hem de gerçekten çok güzel temizleyen, inanılmaz derecede memnun kaldım. Gözüm kapalı tavsiye edebileceğim bir ürün. <laughs> Reklam gibi oldu ama gerçekten çok memnunum. Bu böyle elektrikli bir yer silme aparatı. Fakir markasının şurada bir açma yeri var. Bunu açıyorsunuz. Ay, sıkışmış. Buradan suyu dolduruyorsunuz bu haznesine. Şuraya gelecek kadar kapağını kapatıyorsunuz. Ve buna fişe takıyorsunuz. 1-2 dakika sonra bu içindeki su ısınıyor ve yer silerken buharlı bir şekilde çok güzel yeri siliyor ve yerdeki, hani yüzeydeki bütün mikropları, tozları çok güzel arındırıyor. Çünkü ısı sıcak olduğu için dediğim gibi yeri çok güzel temizliyor. Çok memnunum. Şöyle bir yer silme aparatı var. Burasına takıyorsunuz. Bunu alırken içerisinde 3 parça çıkmıştı bundan. Diğer iki tanesini bulamadım ama örnek olarak bunu size göstermek istedim. Buraya takıyorsunuz. Böyle sağlı sollu, zaten bu başlığı hareket ediyor. O şekilde yeri çok güzel siliyorsunuz. Bu Parex markasının, bunu da biliyorsunuzdur zaten. Vileda kovası. Normal Viledalara göre çok daha güzel siliyor başlığı sayesinde. Diğer Viledalar kesinlikle ne saçı ne tozu almıyor ama ben bundan çok memnunum. El mopundan da inanılmaz derecede memnunum. Bunu da zaten sosyal medyada, yani Instagram'da görmüşsündür. Çok satan sayfalar var. Silva Mop bu da. Ben bundan çok memnunum gerçekten. Bu şekilde koltukların altına, dar alanlara çok rahatça erişebildiğim için. Bunu da satın alırken içerisinde 3 tane bezi çıkıyor. Mesela şöyle göstereyim. Bu neymiş? Bu duvar için. Bununla duvarı siliyorsunuz. Bu da onun bir parçası. Neredeydi bu? Bakın. Bu ıslak zeminler için kullanıyorsunuz. Duvarlar için de kullanılıyor. Ve bunun bir tane daha böyle bir parçası vardı. Onu bulamadım. O da kurulamak için. Ben bunlarla cam siliyorum, duvar siliyorum, yer siliyorum. Çok kolay. Tek bir dezavantajı var bunun. Her yeri sildiğinizde gidip bunu lavaboda yıkamanız gerekiyor. Zaten bunda artık böyle yeni kovalı modeli çıktı.
Ben de ondan almayı düşünürdüm. Şu bende olmasaydı. Ama yine de bundan çok çok memnunum. Daha sonra şöyle bir bez almıştım ben. A101'e gelmişti. Beşli paket halinde satılıyordu. Diğer 3 tanesi makinede yıkanıyor. Onları daha sonra inşallah size gösteririm. Ama bunlardan da çok memnunum. Evde toz alırken videolarımda belki görmüşsünüzdür. Genelde bununla tozu alıp bununla da parlatıyorum. Gerçekten çok güzel. Bu mesela cam silmek için de çok kullanılıyormuş. Daha sonra şöyle bu aralar koronavirüsünden dolayı evimizin vazgeçilmezleri çamaşır suyu. Ben açıkçası yüzeylerde çamaşır suyunu çok kullanmıyordum. Hem çok hani zararlı bir kimyasal olduğu için hem de çok ağır kokusundan dolayı çok fazla sevmediğim ama yine de koronavirüsünden dolayı çok fazla uzun zamandır, yani yaklaşık 2 aydır falan sürekli yerleri bununla siliyorum. Beyaz sirke. Normal diğer sirkelerin kokusunu pek sevmiyorum ama beyaz sirkenin kokusu biraz daha hafif. Böyle kapı kollarını falan sürekli bununla siliyorum. Sebzelerimi, meyvelerimi de beyaz sirkede bekletiyorum. Bundan da çok memnunum. Bunu da 101'den almıştı sanırım eşim. Şöyle Hygienic markasının, bu da böyle çok amaçlı temizleyici. Bundan da inanılmaz memnunum. Her yerime mesela ocaklarımı, ocağımı, aspiratörümü falan çok rahat bunu kullanıyorum. Bu mesela kıyafetler, hiç bunu denemedim açıkçası ama kıyafetler üzerinde lekeler için de kullanılıyormuş. Daha sonra şöyle Calgon markasının şeyi var bende, kireç önleyici. Böyle deterjan gözüne çamaşırları yıkamadan önce bir kapak koyuyorsunuz. Bu da hem kireç önlüyor hem de makinenin içerisindeki kötü koku oluşumunu engelliyor. Daha sonra şu, bu da çok amaçlı bir temizleyici. Diğer önceki videolarımda fırın temizlerken hani göstermiştim bunu da. Bundan da aslında çok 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 memnunum. Şuradaki şey köpük, şu kısmı ayarlanıyor. İster köpek ister normal sprey şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bunda da ben aspiratörüm, ocağımı temizliyorum. Mangal gibi şeyleri de temizliyor. Gerçekten inanılmaz derecede çok etkili bir ürün. Şöyle bir tane daha çok amaçlı bir temizleyiciden bahsedeyim. Bunu da ben farmasiden almıştım. Bundan da çok çok fazla memnunum. Bu da böyle koltuk silmek için, halı silmek için, daha sonra banyoda fayansları temizlemek için böyle çok amaçlayıcı, çok amaçlı bir temizleyici, böyle mutfakta da kullanılıyor. Ben özellikle mutfakta kullanıyorum mesela bunu. Çok bundan da memnunum. Şöyle temizlik sonrası A101'den aldığım bir oda parfüm var. Bunu da çok seviyorum ben kızlar. Böyle temizlik yaptıktan sonra bunu eve sıkıyorum. Çok hafif, çok böyle fresh bir kokusu var. Bu da böyle çok uygun. 3.95 gibi bir fiyatı vardı. Bir de şöyle size iki tane çamaşırlarda kullandığım yumuşatıcıdan bahsedeceğim. Şundan inanılmaz derecede memnunum. Ben bunu bizim buraya bir A101 açılmıştı. İndirimden böyle 5-6 tane birden almıştım. 3.95 falan da indirimdeyken 750 milimmiş bu. Çok güzel. Bu da konsantre bir üründü.
Normalde diğer yumuşatıcılar çok ağır kokuyor ama bu gerçekten o kadar hafif ve kalıcı bir kokusu vardı ki ama bundan ben bir türlü bulamıyorum. Ve bir arkadaşın tavsiyesi üzerine şu A101'in sanırım Bulut markasının BİM'in miydi ya? Tam hatırlayamadım ama A101 ya da BİM'de bulunan bu da böyle konsantre bir yumuşatıcı. Bundan da inanılmaz memnunum. Yani şu bana kalırsa daha güzel kokuyor ama bunda çok güzel hafif bir kokusu var böyle bebek yumuşatıcısı gibi. Bu da kıyafette de bayağı kalıcı. Kızlar bunlar benim çok severek kullandığım, gözüm kapalı size tavsiye edebileceğim ürünler. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.